Sağ ol. Ee? Eh. Hemen de şunu eline. İlişme ya, alışmışız işte çayın yanında. İyi de yaş vurdu elliye. Bundan sonra dikkat etmek lazım. Tamam işte. Onu eledik ele yazdık. Ha bir gün eksik ha fazla. Ne olacak ki? de şunu baş göz etseydik. E taktık işte yüzüğünü. Elde avuçta ne var harcadık. Ne yapacaktık da? İyi de İhsan ne olacak bunun hali? Gün bulup gün yemeyle. İşte orası zor. Bu akılsıza bir de kendisi gibi buldun. Tamam oldu yani. Kız da değil 45 numara. Niye öyle diyorsun canım? Ayfer akıllıdır. Kafalı kızdır. Çekip çevirir bunu. Ha gör bak. Bunlar sana bir türbe yaparlar artık. Ben çıkıyorum. Gecikecek olursan haber ver. Gecikecekmiş. Niye gecikiyor beyimiz? Bunu gören de bostana gidiyor zanneder. İpsiz. Aman İhsan. Hiç mi genç olmadın? İyi ya. Şımart bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin. Kalktın mı sen de? Ne zaman dönersin? Bilmem. Gelirim işte. Ha Belki dönüşte anacığımı uğrarım. Anacığımı uğrarım. Anacığınmış. Anacığın batsın senin. Ölmüyor ki kadın. Kazık çaktı. Ay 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 ay, ay of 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 of, of. Of. Ah. of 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 ay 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 yardım edin. İşiten hiç kimse yok mu? İhsan, çocuklar neredesiniz? Ay. Komşu, ben burada ayrılayım da anama bir selam vereceğim. Selam söyle, ellerinden öperim. Selam selam söyle. söyle. Ana, ben geldim İhsan. Ay, İhsan. Aa. Ana! Aa. Aman Allah'ım. Ne oldu böyle ana? Geldin mi oldu? Ana ne oldu? Düştün mü? Ne oldu? Hiçbir şey içim yok. Merak etme. Kaldır beni. Aa, gel. Gel yavaş. Gel gel, Gel. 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 Gel şöyle. Gel. Aa. Gel ana. Gel. Yavaş. Gel. Ha. Gel otur şöyle. Ha. Böyle olmayacak ana. Gidiyoruz. Nereye oğlum? Nereye gidiyoruz? Bize ana. Bize gidiyoruz. Eşeklik bende. Anan gelmiş şu yaşa. Bir çadırın altında yalnız başına konur mu? Karı aklına uyduk ama paydos. Artık bizde kalırsın ana. Gidiyoruz. Etme oğlum. Kadriye benim çiğner çiğner tükürür. Ben burada düşe kalka idare ederim. Sen de ağzın tadını kaçırma. Sen burada böyleyken tat tuz mu olur ana? Yürü gidiyoruz. Geldim. Gel abi, gel. Yavaş. Geç içeri abi, geç. Ha, otur. Ay, ay, ay. Yavaş, dur, dur, anam dur. Anam. Dur. Ha. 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 Kadriye! Kadriye nereye gittin? kayboldun? Ne bu şimdi ha? Ne ne? Ne bu böyle getirip başka şeye kondurdun kadını? Biz neciyiz burada eşek başı mıyız? O nasıl laf yahu? Ne diyorsun sen? Bunu elli kere konuştuk istemiyorum onu anladın mı? Uğraşamam ben. Kadriye delirme. Ne yapsaydım yani? Elden ayaktan düşmüş zavallı bir kadın. Gittim vallahi yerden zor kaldırdım. Kalktıklarına saysın. Burada işi yok o kadar. Bana bak şimdi. Ne oluyor anne? Babana sor. O, ninem gelmiş. Hı hı. Hı, baban da bayram ediyor. Dizinin dibinde oturacak artık. Kadriye delirtme adamı. Annem haklı baba. Kim uğraşacak şimdi onunla? Defol git ulan o zaman it. Yaşlandığım zaman sen de bana aynı sırrı mı yapacaksın utanmaz adam. Ama baba... Ulan elinden kör eşek yem yemiyor. İşsiz güçsüz sürtüyorsun. Şu ettiğin lafa bak be. İhsan! Yeter. Anama katlanamayan basıp gitsin bu evden. Lazım değil bana. Beğenmeyen defolup gider. sigaram bitmiş. Ee, ben kahveye gideyim. Ayakta duramıyoruz ama maşallah boğaz yerinde. Lep lep gidiyor. Kadriye. Kadriye. Bırak bu gafilliği. Bak yarın biz de... ...biz de elden ayaktan kesileceğiz. İhsan kaya kabuğundan çıkmış değil ki. Anamızdır, büyüğümüzdür. Senin anandır. İyi ya sen de gelinisin, kızı sayılırsın. Uzun etme işte. Döverim söverim dedin kaldı. Daha ne istiyorsun? Kadriye. Ben istiyorum ki tatlılıkla olsun. Güzellikle olsun. Bir Allah'ın acuzesi, Alalım çatımızın altına. Kaç günü kaldı ki şunun şurasında? Ulan İhsan, bunu alacağına bir keçiye telli duvak giydirseydim be, bir keçiye. Selamun aleyküm ana. Aleyküm selam. Nasılsın? Nasılsın? oğlum? Bitti mi hayırlısıyla? Bitti ana çok şükür. Evlerine koyup geldik. Allah. Vallahi düğün dernek derken iflam kesildi. Çalgısı ayrı para, eşyası ayrı para. Ne edeceğiz bilmem. Olur gider oğlum meraklanma. Allah mesut etsin. Bir yastıkta kocasın inşallah. İnşallah anacığım inşallah. İnşallah. Bari onlar evlerinde rahat etsinler. <laughs> Kadriye. Kadriye dedim. Ne var? Eve git de bak bakalım. Anam hastaydı. Bir ay gelmesin başına. Bir şeycik olmaz. Midesi bozulmuş. Azıcık tutsun o da boğazını. Ya delirme. Kadının yediği günde bir dilim ekmek. Kaç parçaya bölüneyim ben canım Allah Allah. Onu o hayırlı oğluna söyle. Kaymakam gibi herif. Ölene kadar yatıyor. Tarla tapan umurunda değil. Hadi uzun etme de git bak şu kadına. Aman be öf. <laughs> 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 Bu koku da ne böyle? koku ne böyle? Ne yaptın sen? Allah cezanı versin. Batırmışsın her yeri. Kas sen yapıyorsun. Mas yapıyorsun. Bin delirtmeye çalışıyorsun değil mi? Cadı söyle. Ah, kusura bakma. Yaşlılıktan ara. Bilemedim. Kalkayım. Hemen kalk. yıkarım temizleri. Ay, kalk. Delirttiniz beni. Kalk be kalk. Oğlum bir yandan sen bir yandan. Şu yaşımda çektiğim azaba bak be. Pis. Allah cezası. Bela başıma bela. Benim utancım bana yeter yapma. Utanma var mı ki sen de çık dışarı <laughs> be. <laughs> Allah'ın ihtiyarı. Allah'ın cezası seni geberemedin gitti. Ay. Allah'ın cezası. Bela oldun başıma bela. Kazık çaktın. Kazık çaktın kazık geberemedin gitti. Bir de utanıyormuş. Utanmasan <laughs> ne yapacaktın? oldu ana? Düştün mü yine? Yok hayır. Ya ne oldu öyleyse? Oğlum beni evime götür. Hiç olmazsa rahatça evimde öleyim. Götür oğlum beni götür. <laughs> ne yaptın anam ha deli ne yaptın ona? Utanmadın mı yaşlı başlı kadına vururken? Bunu da mı yapacaktın ha? Beğenmediysen al götür başına çal. Ulan ben şimdi... <laughs> kokmuş için vuruyorsun bana Yazıklar olsun hepinize, yazıklar olsun. yazıklar olsun, yuh olsun sana da İhsan. Ananı da yuh olsun sana da, tüh sana. Bana bak, senin kemiklerini kırarım ha. Terbiyesiz, utanmıyor musun sen? Koskocaman kadın, el kaldırıyorsun. İstemiyorum diyorum onu bu evde anlıyor musun? İstemiyorum. İstedim sana, ben de senin canını okumazsam. Eğer ben de senin canını okumazsam. Kadriye demesinler bana. Allah'ın cezası can olsun. Ne? Hiç. Tuz baktıydım da. Al. Al sen o tuz. Boğazına kadar do işte. Al. Ziflen şimdi. Anne hoş geldin. Aman oğlum azıcık nefes alayım şurada dedim. Tabii geç anne buyur Ayfer de içeride. Ayfer annem geldi. Ay. Hoş geldin Adriana. Hoş bulduk kızım hoş bulduk. Ne var ne yok anne? Babam nasıl? Aa oğlum bir kapımızı çalın da bakın bakalım halimiz nedir. Geldiğiniz mi var ki? Aman Allah aşkına herkesin işi gücü var değil mi? Aman yavrum şu bunak yok mu? Şu kalmış şu kazık kalkmış yok mu? Vallahi kalan ömrümü de o yedi benim. Yani şu yaşıma geldim. Aman kaynanamı evlerden ırak ya Rabbi. Ah, ay, ay. Rabbim şu ağrıma. Gene ne var be? Ne var böyle zır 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 başımda? Ne numaraları bunlar böyle koca karı? Allah sana da verir, görürsün. Ne? Sen bana petrol mü ediyorsun ha? Ah, Kemsiz mi ediyorsun ha? ha? Seni evimde besliyorum lan kör, lan kör kadın. Seni gebertirim seni. Ulan, ulan bu ne azgınlık be, bu ne azgınlık. Ulan Allah'tan korkmaz mısın? Kuldan utanmaz mısın lan sen? <laughs> yur lan, yur lan. <laughs> yürü <Yur> lan, yürü lan, <laughs> yürü, yürü <O> lan, yürü, yürü. Ocağımın belası <laughs> oldun deli karım. Senin canını oturamazsın, senin kefenini biçmez, bana da kadri demesinler. Yarın öğlene kadar dönerim inşallah. Kadriye gözünü sevin, Bir delilik yapma. İdare ediver şu zavallıyı. Tamam canım üsteleme sen de. Bir oldu işte. Meraklanma. Hem o benim de annem sayılır. Kavga dövüş idare edeceğiz işte. Hadi kal sağlıcakla. Güle güle rast gelsin. yeah <laughs> Wilson. Başın sağ olsun İsa. Allah rahmet eylesin. Ama ne oldu? Habersizsin doğru ya. Fatma teyze, annen... Ne? Anne! Kadriye! sabah kalktım ana kahvaltı dedim cevap <laughs> Baktım el buz kesmiş İlaç aradım dövündüm ne çare Bağır bağır komşular geldi Allah razı olsun Oy anam oy gelip gitmedin hiç. Kimsiz, kimsiz orada. Hiç aklına gelmedin mi? Vallahi gelecektim. Şey olmadı. Şurada üç gün. Kim o Mustafa? Kim geldi? Az sizde de eğleneyim oğlum. Baban öldüğünden beri o eve sağımız oldum. Kara kara düşler görüyorum. Uyku tüne kalmadı Mustafa. Çok kötüyüm Mustafa çok. Babam varken böyle değildi. Bir anne gibi kaldım şimdi. Yıkık duvar gibi kaldım yavrum. Ya Mustafa üç gün eğleneyim. Kimseciye yük olma. Biz müsait değiliz. Annemler gelecek devresi gün. Kızım. Ya Mustafa. Müsait değiliz dedim.

ya? Niye bağırıyor bu kadın? Ne bileyim ben bu hep böyle. Gidip yardım etsek şuna. Hiçbir şey yapamazsın. Üstüne üstlük kovar seni rezil eder. En iyisi hiç ilişme. Niye böyle peki? Ne bileyim. Bizim hanıma kalırsa ektiğini çeker. Kim bilir. Hadi gidelim. <laughs> yaptın? ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ha, ne yapacaksın? ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yaptın? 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 Ne yapacaksın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? kızım bir gece kalayım burada. Ne olur. O karanlığa gönderme beni bak. Delirme be. Ortalığı ayağa kaldırma. Git yat hadi. Yürü. Ne olur dur. Ne olur. Sesi duydun mu? Ne sesi? Ahır'dan geliyor herhalde. Ben gidip bir bakayım. Yok canım. Sen pijamalarla çıkma şimdi. Ben bakarım. Gudubet kadın. Şu ettiğine bak. <laughs> Bana bak. Sesini kes yoksa buradan atarım seni. Sok o dilini ağzına ve hiç çıkarma tamam mı? Öf be! Ne oldu? Karanlık bana doğru geliyor. Yardım et bana! Yardım et, yardım et! Hayvanlardan biri. İpe dolanmış herhalde. Yatalım hadi geç oldu. ki zaten ölecekti. Ben yapmadım ki. Zaten ölecekti. Ben öldürdüm. Ben zaten öldürecektim. Ben terazi onu tartmış. Erkenden tartmış hem de. Bizi de tartacak. Hiç kuşkun olmasın. Büyük terazi bizi de tartacak. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.